Türkiye, Avrupa'da en çok balık yetiştiriciliği yapılan ülkeler arasında. İspanya ve Norveç'le rekabet halinde. Son üç yıldır toplam balık üretiminin yüzde altmışı yetiştiricilikten sağlanıyor. Deniz balıklarında levrek, çipura ve Türk somonu, iç sularda ise alabalık türü kafes yetiştiriciliğinde başı çekiyor.
Türkiye'nin alabalık üretimi son yirmi yılda altı kat arttı. Dünyanın ikinci büyük alabalık üreticisi olan Türkiye yılda yaklaşık dört yüz elli milyon dolarlık ihracat gerçekleştiriyor. İhracatın büyük bölümü Avrupa Birliği ülkelerine ve Rusya'ya yapılıyor.
Dünyada tüketilen her yedi alabalıktan biri Türkiye'de yetiştiriliyor.
Dünyanın her yerine alabalık ihraç ediyoruz. Avrupa'da e, birçok yerel markette, zincir markette gördüğünüz bütün alabalıklar sadece Türkiye'den ihraç ediliyor. Almanya'daki bir müşteri, herhangi bir müşteri sofrasına koyduğu alabalığı istisnasız Türkiye'den alıyor.
Muğla, Aydın ve İzmir en çok balık yetiştiriciliği yapılan ilk üç il konumunda. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın destekleriyle büyüyen sektör yıl sonuna kadar iki milyar dolarlık ihracat hedefliyor.
Satışlarımızın yüzde doksan beşi ihracat, yüzde beşi iç piyasadan oluşuyor. Sadece Almanya'da değil, Portekiz, Kanada, Amerika Birleşik Devletleri gibi ülkelerde, Körfez ülkelerinde alabalığa çok yoğun talep var Türkiye tarafından üretilen.
İhracattaki artışın üretime yansımasıyla kafes balıkçılığı yapılan işletme sayısının da artması bekleniyor.